Herkese tekrar merhaba sevgili dostlar. Bugün yeni bir Last Day videosu ile karşınızdayım. Bugün player 7749 adlı eve saldırı yapacağız. YouTube'dan araştırdım. Gerçekten efsane bir base. Bu arada raid videolarında şöyle bir soru geliyordu. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Şu soruyu çok fazla rastladım. İşte evin içindeki lootları nereden biliyorsun? YouTube'a Last Day on Earth, daha sonrasında evin ismini yani player 7749 diye yazarsanız, aratırsanız bulursunuz arkadaşlar. Yani Last Day on Earth player 7749 raid şeklinde YouTube'a aratırsanız başka bir kişinin çektiği videoyu izleyerek evin içindeki eşyaları öğrenebilirsiniz. Tabii her ev için bu geçerli değil. Bir kişi bu raid'in videosunu yaptıysa şanslısınız demektir. Evi daha önceden görebilirsiniz. Şimdi gideceğiz, bakacağız. Ben izledim videoyu. Bir kardeşimizin çektiği bir videoyu izledim. Gerçekten efsane loot var. Şimdi siz de göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup çan işaretini açarsanız tüm videolarımdan rahat bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğenerek de bana destek olabilirsiniz ayrıca. Ve Discord sunucumuza katılmak isterseniz linkini hemen açıklama kısmına koyacağım. Discord sunucumuza gelerek bana sorularınız varsa sorularınızı sorabilirsiniz. Kanal hakkında olan gelişmeleri de öğrenebilirsiniz. Şimdi evimize geldik. Evi pek turlatmayacağım. Ama yine de şöyle bir turlatayım. Ev böyle bir şey. Aa, bunun içinde ne var? Hiçbir şey yokmuş. Ya ev bayağı bir büyük bir base ama bizim gireceğimiz yer belli. Şimdi burada da chopper var ve bir tane jeneratörü var. Aa, bir tane de baltası varmış. Güzel, alalım. Bunu <laughs> almama gerek var mı? Birazdan bundan bir sürü olacak. Neyse şöyle ilk önce jeneratörümüzü alalım. Bir depo benzini var. O da çok efsane. İlk önce şunları bir halledelim. Çek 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 çek. Hop. Çok güzel. Şimdi buraya. Dur. Heh. Birazdan göreceksiniz. Gördükten sonra yuh oha diyeceksiniz böyle. Silah açısından kötü bir yer ama biraz zaten başta koyarım. Ben niye böyle saklamaya çalışıyorum ki? Bir sürü first aid kit ve tavuk var. Hindi eti.
Köpeklerimi yükseltmiştim ama yine de yani neden olmasın değil mi? Burada bitti mi? Tamam. Al bu da senin olsun. Yani ne yapayım artık 20 tane şişeyi. Şimdi giriş yaparken aman dışarı çıkmayalım çünkü bug'ımızı kullanacağız. Şuradan yerleştiriyorum C4'ümü. Ve zombiler come diyorum. Hemen zombilerden şöyle kurtulalım. Evet, sanırsam bütün zombileri öldürdük. Ben bayağı bir balta aldım ama hiçbir işime yaramayacak bu kadar çok balta. Burada bir keleşimiz var. Başka silahımız yok, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi baltayı da pek kullanmayacağız. Burada bayağı bir sandık var ama bu sandıkların içi boş ya da çöp eşyalarla dolu. Şu iki sandık bizi ilgilendirecek. Şimdi şunu 3 defa vuralım. Şuna da 3 defa vuralım. Ve hazır mıyız? Hoppam. Hindi eti. <laughs> Hoppam. First aid. Hadi bak. Zombiler geldi mi? Sanırsam gelmedi. Tamam. Sıkıntı yok. Aslında bir tane keleş yerine 20 tane kit almak daha mantıklı gibi geliyor şu an bana. Öyle mi yapsak? Öyle yapabilirim ya. Şu kitleri alayım. Biliyorsunuz bizim bir ölme bug'ımız var. Ama onu nasıl uygulayacağım? Burada bir yerde spike varsa aman diyeyim. Şöyle yanlışlıkla dışarı çıkarız. Ölme bug'ımız iptal olur. Öyle bir şey olsun istemiyorum. Şimdi şunları şöyle koyayım. Tamam. Nerede ölebiliriz şimdi? <laughs> O da önemli. Buralarda da sandıklar var. Aslında şu sandığı da açabiliriz. Hem ikinci dalga gelir. Rekörü taçtı. <laughs> Balta almadım ben. Peki. Böyle etrafı gezeceğiz artık. Bir spike falan olsaydı güzel olurdu. Aman diyeyim, dışarı çıkmayalım. Evet, biraz ses yapacağız. O zaman dalga gelecek. O şekilde öleceğiz. Yoksa başka türlü ölemeyiz. Burada da bayağı bir tavuk var. Şöyle şunu alayım. Şu silahı da alayım. Aslında silahla ses yapabilirim. O da mantıklı ama kasayı açalım şöyle. Evet, ikinci dalga geldi. Burada da 5 tane benzin varmış. 5 tane de benzin götürmüş oluruz. Benzin açısından da çok güzel oldu.
Güzel. Şimdi gel bakayım sen, bunu dikkatli olalım. Çünkü bu silah kritik atabiliyor. Şimdi o riski almayacağım. Bu yüzden şöyle, tamam. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Şöyle kıyafetlerimi de çıkartayım. Hatta şu bandajları da koyalım. Ya da dursun şöyle üstümüze. Ve ölelim. Evet, evimize geldik hemen. Kitleri alalım. Evet, sağlık çantam <laughs> doldu artık. <laughs> Sandık tamamen doldu. Ne yapalım? Şimdilik buraya bir yere koyalım şunu da. Tamam. Şimdi gidip hindi etlerimizi de alalım. Bir güzel. Gerçekten efsane bir raid oldu. Kit çıkmasına çok sevindim ben. Hindi eti de güzel oldu. Artık yani hindi eti toplamak zorunda kalmayacağız. Kit açısından da efsane oldu. Bunker Bravo'da çok güzel kullanırız bunları. Bunker Bravo videoları da gelecek çok yakında. Evet, evimiz burada duruyor. Bugumuz her zaman her daim işimize yarıyor. Hemen şöyle giriş yapalım. Evet, evimize giriş yaptık. Abi yet. Daha vuramadan biz onu vurduk. Çok güzel. Şöyle giysilerimizi giyelim. Çantamızı giyelim. Take all diyelim ve evet, bütün her şeyi aldık. Bunun içinde bir şey kalmış mı? 6 tane kit kalmış. Bir kazma var. Okey. Şu kitleri de koyalım içine. Tamam. Ha, şu benzini de koyabiliriz şuraya. Heh, tamam. Abi benzin açısından da efsane oldu. Şöyle 20 tane kit koyalım <laughs> artık buraya. Çok güzel. Şu 6 kitle şunlar şurada dursun. Tamam. Şimdi gidip kalan eşyaları alalım. Aslında şurada da bir M16 olması lazım. Onu da alabiliriz şimdi. Baltalar neredeydi benim? Buradaydı. Alalım mı M16'yı da? Şurada ne vardı? Buraya bir şey koymuş muydum? Yok.
Buranın içi boşalttık mı? Boşalttık. Tamam. Bütün şu tavukları alabiliriz. Şöyle bir düşünüyorum da bir M16 mı daha önemli? 20 tavuk mu? Bence 20 tavuk daha önemli. Hatta şunları da şöyle, dur yanlış oldu. Şunları da şöyle atıp 20 tane tavuk alacağım. Loot'umuz bu şekilde oldu. Bütün first aid kitleri aldım. Artık hesaplayın ne aldık <laughs> ne verdim diye. Aslında ama yok. Şu maçeteyi silip 20'lik tavuk daha alabilirim. O aklıma geldi. Dur şunu şöyle ilk önce şuraya koyalım. Maçeteyi şuraya koyalım. Çünkü silme diye bir şey yok. Maçeteyi de koyduk. Ha, şunu da şöyle cebimize koyalım. Bir 20'lik daha alabiliriz artık. Çok güzel. Peki keleş yerine alsak mı 20 tavuk? Bence yeter ya. Bir tane de silah <laughs> götürmüş olalım artık. O kadar da olmasın. Evet, zaten oyun boyunca yetecek hindi etimiz oldu ve bir sürü kitimiz oldu. Şöyle hesaplayalım mı? Videoyu kapatmadan önce hesaplayalım. Şimdi bir depo dolusu benzin artı 5 adet daha bidon benzinimiz oldu. 180 ya da 460 tane kit getirmişiz. 100, 200, 300, 370, 360 tane de, pardon 380 tane de hindi eti lootlamışız ve bir tane de keleş lootlamışız. Gerçekten efsane bir loot oldu. Tabii bir tane de jeneratörümüz var. Onu da unutmayalım. Evet. Daha fazla bir şey yapmama gerek yok zaten. Ben doydum yani şu an. Evi terk edebiliriz. Benim bu raid'e puanım 10 üzerinden 8. Sizin puanınız kaç bu raid'e? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Daha fazla raid videosu gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve hoşçakalın.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.